Mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye.
Kütahya'da bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü münasebetiyle yapılan kutlamada Tertip Komitesi ile kutlamalara katılan C H P'liler arasında konuşma hakkı verilmediği gerekçesiyle gerginlik ve arbede yaşandı. Arbedenin yaşanmasının sebebi Tertip Komitesi'ne İbrahim Öztürk'ün isminin verilmemesi gösterildi. Bu duruma C H P'nin tepkisi sert oldu. C H P'liler Tertip Komitesi'ne tepki gösterdi. C H P'liler KESK'in sarı sendikacılık yaptığını, AK Parti ile işbirliği yaptığını söylediler.
Tertip Komitesi isim seçemez. Cumhuriyet Halk Partisi kimin ismini verdiyse o konuşur.
Bak sorun olsun. Ver onu. Ne bu ya sizin yaptığınız? Verin hocam. Niye verin?
Ya bırakır mısın?
Sen iyisin seçme hakkın yok. Bize de biz bakıyoruz. Yeter ya. Sen elinde değil o. Tek elinde değil o. Utanmazlar ya.
Konuşuyor orada.
Sen, sen kürsüyü işgal edemezsin. Sen
Siz, siz kürsünün sahibi değilsiniz. Kürsünün sahibi bu halk. Kürsünün sahibi bu halk.
O halkı da buraya ben getirdim.
Sarı sendika istemiyoruz. Sarı sendikacılar. Sarı sendika istemiyoruz. Yazıklar olsun size.
Sen ineceksin. İnmek zorundasın. Sen kürsüyü işgal edemezsin. Bize verilen isim konuşacak. Burada isim konuşacak.
Sendika istemiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, ÇESK satılmış değildir. ÇESK satılmış değildir. Herkes haddini ve yerini bilsin. ÇESK satılmamıştır. Hep ayaktadır.
Evet, bu kadın konuşacak diye bize isim bildirildi. Arkasından bize baskıya, zulme karşıyız diyoruz ama burada bize baskı yapıyorsunuz. Verilen ismin dışına çıkmayın lütfen. Kadın konuşacak dendi bize. Kadın arkadaş konuşacak. Arkadaşlar, bize tertip komitesine öyle bildirildi. Değerli arkadaşlarım.
Uzun süren arbede sonucunda C H P Gençlik Kolları Başkanı İbrahim Öztürk'e mikrofon verilmedi. İbrahim Öztürk de kürsüde megafonla konuştu. Kütahya Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı İbrahim Öztürk, Taksim'de kutlamalara izin vermeyen zihniyet ile burada kutlamaları tertip edenlerin zihniyeti aynıdır dedi.
bir Mayıs'ın ruhunu biz uygun davranıyoruz. Sizler, sizler düşünce özgürlüğüne, konuşma özgürlüğüne aykırı davranıyorsunuz.
Ben kürsü işgal etme hakkına sahip değilsiniz.
Sen kürsü sahiplenme hakkına hiç değilsin.
Ben tertip komitesiyim.
Tertip komitesine biz neden alınmadık? Bakın.
Gelmediniz.
Ne gelmediniz
mi?
Tertip komitesine üye vermediniz arkadaşlar. Tertip komitesine üye vermediniz.
Bugün burada faşizme omuz omuza diye alay, alay yapanlar, slogan atanları bekliyorum. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizm burada. Bizler, bizler burada konuşamazsak bile yarın bizimdir. Gelecek bizimdir. Cumhuriyet Halk Partisi her yerdedir.
Cumhuriyeti! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!
Arkadaşlar, bir Mayıs'ı İstanbul'da Taksim'de kutlanma, kutlatmayanlar, kutlatmayanların zihniyeti bir Mayıs'ı burada Vazo'da bizim konuşma yapmamamızı sağlayan zihniyetle aynı. Aynı. Buradan Kütahya halkına sesleniyorum. Kütahya uyuma, vatanına sahip çık.
Kütahya uyuma, vatanına sahip çık. Kütahya uyuma, vatanına sahip çık.
Kütahya Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mehmet Akif Gün, parti il binasında konuyla ilgili basın açıklaması yaptı. Mehmet Akif Gün yaptığı açıklamada bir Mayıs'ı amacı dışına çıkarmak isteyenlerin olduğunu ve istendiğini fakat buna izin vermeyeceklerini, vermediklerini ifade etti.
bir Mayıs herkesin alanıdır. Ancak fiili durum yaratarak, insanları rencide ederek bir Mayıs'lar kutlanmaz. O açıdan bir Mayıs'ı bir Mayıs'tan çıkaran zihniyete karşıyız hepimiz. Bu zihniyeti Hep birlikte kınıyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki amacına taşırmak isteyen, amacı dışına taşırmak isteyen gruplar oldu. Ne yazık ki bu yaşanan bir şey. Fakat dediğim gibi bir Mayıs alanları herkesin alanları. Herkes bir Mayıs'ı kutlamak için geliyorsa başımızın gözümün üstünde yeri var. Ama bölücülük yapma adına bir Mayıs'a geliyorsa biz buna tepkiliyiz ve tepkimizi de koyduk.
Evet.